Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel sorularım var. Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi ilk sorumuz uygarlık tarihinden. ÖSYM bu konudan bir tanecik soru tercih ediyor. O yüzden sen ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. İlk çağda Anadolu uygarlıkları ile başkent eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi uygarlık tarihine baktığımızda bazı uygarlıklar şehir devletleri halinde örgütlenirken bazıları başkentlerini belirlemişlerdir. Şimdi ona bakacağız. İyon, Foça. Yanlış. Niye hocam? Birazdan geleceğim. Lidyalıların merkezi Sart. Yani Manisa ve çevresi. Lidyalılar neyi bulmuştu? Parayı, parayı. Frigler Gordion. Nerede? Ankara değerli arkadaşlarım. Frigler tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Hitit, Hattuşaş, Hattuşeş. Çorum, Pankuş Meclisi önemli yer tutar. Urartu, Tuşba yani Van Gölü ve çevresinde değil mi? Urartular taş ve kaya oymacılığında ileriye gitmişlerdir. Ancak değerli arkadaşlarım, İonya uygarlığı özgür düşünce ortamının olduğu uygarlıktır. Bunlar deniz ticaretiyle ilgilenmişlerdir. Bunlar şehir devletleri halinde örgütlenmişlerdir. Foça, İzmir, Aka, Efes en önemli şehir devletleridir. Ve unutmuyoruz, şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Gidelim ikinci sorumuza. Şimdi dün paylaşımlara göz attım, yorumlara göz attım daha doğrusu. Arkadaşlar sürekli hocam zor olsun, zor olsun, zor olsun diyorlar. Oğlum zordan kastın ne senin? Amaç burada ÖSYM'ye uygun bir şekilde soru hazırlamak. Zor dediğin ne? Gel KPSS'yi izle zor istiyorsan. Ama bir iki tane zor ekledim bu sefer. Eğer o zor diyenler o soruları yapmasa şapla yiyecekler. Hem de tersten yiyecekler. Yani zordan kastınız da onu merak ediyorum gerçekten. Yani yorum yapın. Ben size dönüş sağlayacağım. Çok güzel bir dönüş sağlayacağım. Yukarıdakilerden hangileri Orta Asya'da yaşamış kültürlerdendir? Şimdi Orta Asya kültürlerini biliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Anaf Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Afanesyevo ile karıştırma. Bu da Orta Asya'da. Afanesyevo. Bak bu Türklerin en eski kültürüdür. Bu Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Afrasyap, bismillah bunu bırak la. Andronova geniş alanlara yayılan kültür merkezleri değerli arkadaşlarım. Doğru. Afrasyap kimdir? İskitlerin lideridir. Alper Tunga'dır değerli arkadaşlarım. Alper Tunga'ya verilen isimdir Afrasyap. Bir kültür merkezi değildir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Gidelim üçüncü sorumuza.
İslam'da savaşta elde edilen ganimetlerin dörtte beşinin savaşlara katılanlar arasında eşit olarak paylaştırılması yöntemi ilk kez hangisi tarafından uygulandı? Peygamberimiz mi? Halifeler mi? Emeviler mi? Abbasiler mi? Öncelikle bu olay ne zaman yaşandı? İpucuyu veriyorum. Zaten cevaba ulaşacaksınız. Bedir Savaşı'ndan sonra İslam savaş hukukunun temelleri atıldı. Hazreti Ali döneminde iç karmaşalar yaşandı. Fetihler durdu. Hazreti Ömer devletleşme süreci başladı. Kadılık sistemi, ikta sistemi, hicri takvime geçildi. Hazreti Osman donanma oluşturuldu. Bizans mağlup edildi. Hazreti Muhammed peygamberimiz. Doğru cevap. Hazreti Ebubekir seçimle başa geldi. Bununla beraber Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirdi. Kitap haline getiren Hazreti Ebubekir, çoğaltan Hazreti Osman değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Peygamberimiz döneminde gerçekleşen Bedir Savaşı sonucu İslam savaş hukukunun temelleri atılmıştır. Ne diyor Peygamberimiz? Çocuklara zarar verilmeyecek. Kadınlara zarar verilmeyecek. Esirler okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılacak. Eğitime değer veren bir peygamberimiz var değerli arkadaşlarım. Savaş sırasında. Tamam. Şimdi gidelim dördüncü sorumuza. Selçuklularda hükümdarlık şemsiyesi anlamına gelen egemenlik sembolü hangisidir? Şimdi alem, alemdardan geliyor. Bunlar bayraklardan sorumlu kişilerdir. Hilat elbisedir değerli arkadaşlarım. Elbiseyi halife hediye olarak gönderir. Menşur halifeden alınan onaydır. Nevbet davuldur, davul. Kimin nevbeti daha çok çalarsa onun otoritesi güçlüdür. Cevabımız çatır olacaktır değerli arkadaşlarım. Dikkat edin. Tamam mı? Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde uğraşlarından hangilerinin taşra örgütlenmesini gerçekleştirmeye yönelik olduğu savunulabilir? Taşra neresi? İstanbul dışındaki her yer. Merkezden uzak olan yerleri biz ne diyoruz? Taşra diyoruz. Yeniçeri Ocağı nerede? Merkezde. Bu taşra sistemi içinde değil. Bu nerede? Divan örgütü nerede? Merkezde. Taşra değil. Dirlik yani tımar sistemi ne içindir? Taşra sistemi içindir. Devletin ordu ihtiyacı karşılanıyor. Hazineden para çıkmıyor. Üretimde süreklilik sağlanıyor. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacaktır. Taşra ayrı, İstanbul ya da Edirne ya da Bursa, yani kısaca merkez ayrıdır. Anlaştık mı? Gidelim 6. sorumuza. Al. Zor diyenler. Bu soruyu yanlış yaparsan dayak yersin.
İnşallah yanlış yapmazsın. İnşallah yanlış yapmazsın. Mora'da çıkan isyan üzerine Osmanlı donanmasının Çeşme'de yanması aşağıdaki hangi padişah dönemindedir? Hangi ülke yaktı dersen direkt Rusya diyeceksin zaten. Ben seni biliyorum hocam. Rusya, Rusya, Rusya yakıyor sürekli. Padişah kim? 3. Ahmet döneminde Osmanlı donanması yakılmadı. Değerli devri padişah. 1. Mahmut döneminde Osmanlı donanması yakılmadı. Fransa'dan askeri uzmanlar getiren kişidir. Batı tarzı askeri ıslahatları başlatan kişidir. 3. Mustafa doğru cevabımız. 3. Osman saray işleriyle pek uğraşmamıştır değerli arkadaşlarım. Sürekli sarayın içinde kalmıştır. 1. Abdülhamit Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalayan kişi. Culus başlığını kaldıran kişidir. Cevabımız 3. Mustafa. Tarihimiz 1770. Doğru yaptık mı değerli arkadaşlarım? Siz bana göre gidin. Beni iyice güzelce dinleyin. İstediğiniz netlere ulaşacaksınız. Hatta bazen şöyle durumlar oluyor. Soru üzerinde bilgi veriyorum ya, o bilgiler sınavda çıkıyor. Öğrenci geliyor sınavdan sonra. Hocam hiçbiri çıkmadı. Yemin ederim var ya, şaplığa hak eden ilk kişidir o. Diyor ki hocam niye aynısını tutturamıyorsunuz? Yazsanız aynısını. Ya oğlum öyle olsaydı ÖSYM bizi alırdı zaten soru hazırlamak için. Yani sınavdan sonra hem gelip nankörlük yapıyorlar, hem abonelikten çıkıyorlar, hem de saydırıyorlar. O kadar emek veriyoruz. Bu arada sınavdan sonra çıkmayın, sizi gebertirim <laughs> yemin ederim. Oğlum sınavdan sonra çıkmayın lan. Niye çıkıyorsunuz? Bildirimleri kapatın. Bazen beni özleyebilirsiniz. Beni özlemeye gelin. Bana bir selam verin la. Öğrencilik böyle mi? Ha? Ayıp lan size. Ayıptır oğlum. Siz benim prens ve prenseslerimsiniz. Sınav bitti. Çık çık. Çık. Tarihi görmek istemiyorum. Ders görmek istemiyorum. Çık lan çık çık çık. Tamam oğlum niye çıkıyorsun? Bildirimleri kapat, zaten gelmeyecek. Allah senin belanı vermeye neyse hadi gidelim 7. soruya ya. 7. sorumuz. İkinci Abdülhamit aşağıdaki gelişmelerden hangisini gerekçe göstererek kanuni esasi uygulamadan kaldırmış ve Mebusan Meclisi'ni kapatarak 1. Meşrutiyet dönemine son vermiştir? 31 Mart ayaklanmasıyla Sultan II. Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine 5. Mehmet geldi. Yunanların bağımsızlık için ayaklanması sırasında Mebusan Meclisi açılmış değildir. Çünkü bunların bağımsızlığa kavuşması 1829 Edirne Antlaşması'dır. Bunu geç. Trablusgarp Savaşı 1911 yılındadır. 2. Abdülhamit bu dönemde yok. 5. Mehmet var. İttihat ve Terakkicilerin Babıali baskınını gerçekleştirmeleri bu dönemde 2. Abdülhamit yok. 5. Mehmet Reşat var. Dikkat edelim buna. Ordu siyasete karışıyor ve egemenliği ele geçiriyor. 1877-1878 Osmanlı Rus yani 93 Harbi.
Ermeniler Ruslarla işbirliği yaptığı için 2. Abdülhamit ne diyor? Ben meclisi tatil ettiriyorum diyor değerli arkadaşlarım. Çünkü artık mecliste karmaşalar çıkıyor. Azınlıklar daha fazla hak talep ediyordu. O yüzden Sultan 2. Abdülhamit meclisi kapatıyor. Anlaştık mı? Gidelim 8. sorumuza şimdi. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Balkanları ve Arap topraklarını kaybetmesi yukarıda verilen düşünce akımlarından hangilerinin geçerliliğini yitirdiğini gösterir. Şimdi ümmetçilik nasıl önemini kaybetti? Araplar 1. Dünya Savaşı'nda saf değiştirerek. Batıcılık ilerleyen zamanlarda Türkiye Cumhuriyeti'nin ideolojisi haline gelecek. Osmanlıcılık Arnavutluk bağımsız olduktan sonra önemini yitirecek. Ancak şunu unutma. Mesela Araplar saf değiştirdi diyoruz ya, ümmetçilik tamam İslamcılık önemini kaybetti, doğrudur. Ama Araplar devlet kurmak istediği için Osmanlıcılık da önem kaybediyor değerli arkadaşlar. Bu da dolaylı yoldan bir yorum olarak yapılabilir. Cevabımız 1 ile 3. Batıcılık yönünde Mustafa Kemal'i etkileyen kişi Tevfik Fikret'tir. Buna dikkat edelim. Ne diyor Mustafa Kemal? Ben inkılap ruhunu ondan aldım diyor. 9. sorumuz. Bir zor soru daha. Bakalım. Bir zor soru daha. Zaten son soruyu size bıraktım. Bu hüküm ile Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdakilerden hangisini fiilen yerine getirdiği söylenebilir? 1921 Anayasası'nda Meclis Başkanı meclis adına imza kullanmaya, İcra Vekilleri Kurulu'nun kararlarını onaylamaya yetkilidir. Meclis Başkanı Vekiller Kurulu'nun da başkanıdır şeklinde bir hüküm vardır. Meclis Başkanı hükümetin de başkanıdır. Burada Mustafa Kemal hangilerini yerine getiriyor? Yasama mı, yürütme mi, yargı mı? He? He? Full çıkaran olursa yorumda belirtsin. Çünkü kritik iki tane soru eklemek istedim. Yürütme yetkisi doğru cevabımız değerli arkadaşlarım. Dinsel hükümlerin yerine getirilmesi TBMM'ye aittir değerli arkadaşlar. Çünkü halifelik devam ediyor. Parti başkanlığı 1. TBMM döneminde parti yok, gruplar var. Yasama karar çıkarmadır. Yargı cezalandırmadır. Burada yürütme yetkisi kullanılıyor. İcra Vekilleri Kurulu'nun kararlarını onaylar. Meclis Başkanı hükümetin de başkanıdır. Yürütme yetkisi kimin eline geçmiş? Mustafa Kemal'in eline geçmiştir. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün ve aydınlarımızın Cumhuriyet'in eğitim prensipleriyle ilgili olarak savundukları görüşleri yansıtmaz? Eğitim. Eğitim öğretim bir merkeze bağlı olmalıdır. Hangi inkılap? Tevhidi tedrisat. Eğitim programları ulusun bugünkü ve gelecekteki ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Çağdaş olmalı değil mi? Eğitimimizin ilkesi ulusal bağımsızlığımıza ve ulusal geleneklerimize düşman olan engellerle mücadele fikrine dayanmalıdır. Bağımsızlık önemi iç işlerine karışılmayacak.
Yabancı okullara kendi dillerinde ve ulusal özellikleriyle ilgili eğitim yapmalarına fırsat verilmelidir. Yanlış, bunu bırak. Eğitimin bütün aşamaları yalnız erkeklere değil kızlarımıza da açık olmalıdır. Karma eğitim. Değerli arkadaşlarım, yabancı okullar kendi dillerinde eğer ders vermeye devam ederlerse yine azınlık sorunları ortaya çıkar ve Türkiye'nin içlerine karışırlar. O yüzden dersleri Türkçe olmak zorundadır. 11. soru sende. Bu soru Kim Milyoner Olmak İster de çıktı. Ben de size hazırlamak istedim. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e katılabilmesi için savaş açtığı devletler hangileridir? Almanya mı? Almanya İtalya, Almanya İngiltere, Japonya Almanya, Japonya İtalya, ABD İngiltere. Yorumdayız. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.